İki maçtır en büyük sorun o zaten.
Farkı on sayıya çıkardı Ülkerspor. Henry Domercant ve Kaya belini tutarken o da ona pas vermeye çalıştı. İbrahim Kutlay tamamlayamadı. Ira Clark rebound mücadelesi Trepagnier.
Oo! Oo!
Fark on iki sayı. Bugün az ama öz attı Jeff Trepagnier.
Rahmetli Conrad McRae'nin ruhu şad olsun demek lazım.
Yalnız Conrad kaç santim uzundu.
Evet. Of.
Yani burada basket faul bile çalınabilirmiş.
Bence de yani inanılmaz bir smaç. İnanılmaz. Yani Conrad McRae'den beri Abdi İpekçi parkelerinin gördüğü en inanılmaz smaç.